Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Ve bugün yapacağım açılımda da aklındaki kişiden sana mesaj var diyeceğiz. Bakalım aklınızdaki kişi tam da şu anda anın enerjisinde size ne söylemeye çalışacak arkadaşlar, neler söyleyecek. Evet, iki ayrı deste halinde oluşturuyorum. Biliyorsunuz ki bu açılımı. Şöyle iki tane kart seçtim kendime. Burada şöyle damlalar var, suya doğru düşen damlalar var. Burada ise yanan güzel bir mum var arkadaşlar. Hangisine çekiliyorsanız, hangisi sizde bir takım çağrışımlara, bir takım hatırlamalara sebep oluyorsa onu tercih etmenizi rica ediyorum. Evet, ben şimdi desteleri oluşturmaya başlayacağım arkadaşlar. Tabii ki bu sırada da düşünebilirsiniz. İkisi arasında seçim yapamayan arkadaşlarım ikisini birden de dinleyebilirler. Evet, bu damlalar kartımız birinci destemizi oluşturacak ve mumlu olan kartımız da ikinci destemizi oluşturmuş olacak. Evet, haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Acaba şu anda aklınızdaki kişi kendisini nasıl hissediyor ve size neler söylemek istiyor, bir bakalım. Evet, inşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum arkadaşlar. Umuyorum ki tüm bilgiler bize en sade, en saf haliyle gelsin. Evet, dediğim gibi odaklanamayan arkadaşlar, seçim yapamayan arkadaşlar ikisini birden de dinleyebilirsiniz ve uyanları alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şuraya bir tane daha ekleyeyim. Bakalım bugün aklınızdaki kişi size neler söylemek istiyor arkadaşlar. Birer tane de buradan ekleyeceğim.
Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Hazırsak eğer başlayalım. Bu bizim birinci destemiz olacak. Bu da ikinci destemiz olacak. Tekrar şöyle bir bakın isterseniz. Seçiminizi yapın. Evet. Ben seçtiğinizi farz ederek birinci desteğiyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Birinci desteği seçen arkadaşım. Bakalım şu anda aklındaki kişi ne durumda, nasıl bir enerjisi var? Evet, şu anda güven teması, inanç teması. Bunlarla ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilir kişi arkadaşlar. Yani yaşam enerjisi düşmüş olabilir, kendine farklı motivasyon kaynakları arıyor olabilir. Böyle bir arayışı olabilir. Kendisine bu tarz enerjileri verecek, işte neşeyi verecek, ilgiyi, alakayı, belki o kaybettiği yaşam sevincini, güven duygusunu aşılayacak bir insana ihtiyacı olabilir. Tabii bu sadece bir insan anlamında düşünmeyelim. Bir yer değiştirme, bir iş değişikliği, bir seyahat, bir yolculuk, bu tarz şeyler de olabilir. Sadece diyor ki bu duyguları yeniden kazanmak istiyorum. Tekrar güvenmek, tekrar güvenli bir ilişki kurmak, tekrar yaşam sevincimin artması, eskiden olduğu gibi tekrar gülmek, tekrar kahkaha atmak, yani eski neşemi, eski havamı bulmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Ve onun dışında şu anda enerjisinde bir dengelenme isteği içinde. Evet, dibe vurduğumun farkındayım. Bazı şeyler bende değişime uğradı, bunun farkındayım. O yüzden de bir an önce kendimi dengelemem gerekir diyen bir kişi var. Ve şu anda size karşı ilgisi, alakası inanılmaz derecede fazlalaşmış arkadaşlar. Özellikle sevgi konusunda çok yükseldiğini, aslında şu anda sizi sevdiğini söylüyor. Fakat bir yandan da bu sevgiden korkuyor. Neden korkuyor biliyor musunuz? Sizi gözünde çok büyütüyor arkadaşlar. Burada siz gerçek anlamda ondan üstün olabilirsiniz. İşte para anlamında, mevki anlamında, iş güç anlamında, hatta fiziki özellik bakımından. Ya da böyle olmasa bile kişinin kendi hayatındaki bir takım zorluklardan dolayı sizi gözünde çok büyütüyor olabilir. Yani aradaki ilişkiyi zor görmek, sizi ulaşılmaz görmek, size ulaşabilmek için neler yapacağını bilememek ve bunun için uygun zemini, uygun ortamı, uygun parasal durumu hazırlayamamış olmak. Yani gerek sizden kaynaklanan, gerek ondan kaynaklanan bir takım durumlardan ötürü şu anda kişi sizi inanılmaz derecede gözünde büyütmüş ve diyor ki ona ulaşamıyorum. Yani ona ulaşmış hissetmiyorum kendimi ya da ona ulaşamayacak mıyım şeklinde çok yoğun soru işaretleri ve vehimler kişinin kafasında var. Peki bakalım biraz daha detay alalım. Ay ne kadar güzel bir kart çıktı arkadaşlar. Bakın ruh eşi bağlantısını veren bir karttır. Görüyor musunuz? Birinci desteği seçen arkadaşım büyük ihtimalle aranızda böyle bir ruh eşi bağlantınız var. Çok da güzeldir Kuğular kartı. Evet ve bak birinci desteği seçen arkadaşım, aklındaki kişi kesinlikle sana karşı çok yoğun romantik duygular içinde. Yani burada bedensel duygulardan ziyade ruhsal anlamda, duygu anlamında sana yükselmiş biri var. Elinde kırmızı bir çiçek tutuyor, bir gül tutuyor. Evet, romantik duygular sana karşı ayyuka çıkmış gibi. Evet, bir bakalım neler söylemeye çalışıyor. Evet, sen bu kişiye kılıcını çekmişsin arkadaşım, belli. Yani burada kişi diyor ki bana kılıcını çekti. Evet, çok sert sözler söyledi. Benden beklentileri var. Haklıydı da. Yani bekledi, bekledi, sabretti. En sonunda artık son noktada böyle olmaz dedi ya da şunları şunları istiyorum dedi. Bir şekilde senin burada kendini çok net bir şekilde ortaya koyduğunu söyler. Demek ki o senin kadar net olamamış. Fakat diyor ki tüm bu sertliğine rağmen, tüm bu sertliğine rağmen, tüm bu haklı sebeplerden dolayı beni kırması, incitmesi, kötü sözler söylemesine rağmen ben ona hiç alınmadım. Bakın ay tanrıçasıyla alt alta verdi sizi, görüyor musunuz? Yani sizi o kadar ulaşılmaz ve o kadar güzel bir yerde görüyor ki siz onun için aslında çok değerlisiniz ki bakın size karşı duygusal anlamda bir yükselme içinde arkadaşlar. Yani diyor ki istediği kadar bana kızsın, istediği kadar ters davransın ama ben onu seviyorum. Çünkü benim içimdeki duygular ona karşı gerçek duygular ve ben gerçek romantik duygulara sahibim. O benim için çok önemli bir yerde, çok güzel bir yerde diyor. Sizi çok beğeniyor arkadaşlar. Ve onun dışında bu kişinin aslında aranızdaki ilişkiyi zor bir ilişki olarak gördüğünü söyledim. Şu anda diyor ki aramızda evet çatışmalar çok fazla oldu. Hatta birbirimizi yıpratan çok fazla olaylar yaşadık. İşte sen bu birikimlerin sonucunda bana bir şekilde patladın. Fakat bu durumu düzeltmeyi çok istiyorum diyor. Kişinin kesinlikle bu durumu düzeltme niyeti var arkadaşlar. Fakat bunu yaparken size çok düz bir şekilde geleceğini düşünmüyorum. Birazcık burada işin içinde bir oyun olacak, bir entrika olacak gibi gözüküyor. Yani bir şeyleri böyle farklı bir hale getirerek size anlatabilir. Düzeltmek adına farklı bir adım olabilir. Yani direkt hadi gel barışalım, hadi gel ben sana aşığım, seni seviyorum şeklinde değil de bu kişinin birazcık farklı yaklaşımlarla bir çeşit bahane olabilir. Bir takım oyunlar olabilir. Bunlarla size yaklaşacağını söyleyebilirim. Şu anda kafasında bunu çok fazla kurguluyor arkadaşlar. Bu arada aranızda yol mesafe farkı da olabilir. Bunu da gözünde çok fazla büyütüyor. Ve bu durum onun bazen isteksiz olmasına sebep oluyor. İşte zaten Yol ve mesafe farkımız var. Hani duygularım var ama yani ne yapabilirim de deyip bir şekilde kendisini çaresiz hissettiği anlarda oluyor. Ama bir şekilde diyor ki bu durumu da halletmeliyim. Çünkü bu şekilde kaldığı sürece benim içim hiç rahat değil. Ama sinirli olduğunuzu, öfkeli olduğunuzu düşündüğü için direkt de gelemiyor arkadaşlar. Bundan dolayı da sanki bu kişinin bir şeylerin ardına sığınacağını, bir şeyleri bahane ederek sizinle bir fırsat kovaladığını söyleyebilirim. Çünkü size karşı bir sevgisi var arkadaşlar. Ve açıkçası <clears throat> önceden sizinle çok fazla çatışmış, sürtüşmüş, rekabet etmiş, zıtlaşmış, çok asi bir ruh sergilemiş. Şu anda diyor ki bunları bir tarafa bırakmak istiyorum. Belki bunlara inanmayacaksın, belki beni gördüğünde inanmayacaksın böyle bir tavır içinde olduğuma, tekrar seni aldattığımı, kandırdığımı düşüneceksin ama ben sana en saf halimle gelmek istiyorum. İstediğin kadar kız, istediğin kadar kötü söz söyle. Bunlar benim umurumda bile değil. Çünkü benim sana olan sevgim hiçbir şekilde azalmadı diyor arkadaşlar. Ve onun dışında burada kişinin gündeminde şu anda ailesiyle ilgili bazı sorunlar da çıktı. Fakat bunları da size söylemiyor arkadaşlar. Ya aranızda bu aileden kaynaklı sorunlar da gündeme gelmiş ve bu duruma gelmiş olabilirsiniz. Belki bundan dolayı daha çok sinirlenmeniz, daha çok öfke haline gelmenizden korkuyor olabilir. Ya da şu anda görüşmüyor olduğunuz için, arada bir uzaklık olduğu için bunları sizinle paylaşamıyor olabilir ama ailesinin içinde şu anda bir takım sıkıntılı süreçleri var. Dediğim gibi bu kişi sizinle değnek asıyla birlikte bir haberleşme istiyor arkadaşlar. Tekrar bir konuşmak, bir şeyleri masaya yatırmak istiyor ve sizin ruh eşi olduğunuzda düşünüyor. Aynı zamanda o benim diğer yarım, o benim ruhumu tamamlayan diğer kişi diyor. Bakın ne kadar güzel bir kart. Evet, birinci desteği seçen arkadaşım, senin aklındaki kişi bu şekilde söylemişti. Sana söyleyecekleri bunlardı. Umuyorum ki en kısa sürede tüm dileklerin gerçeğe dönüşür. Evet, ben şimdi ikinci desteği seçen arkadaşıma geliyorum. Bakalım ikinci desteği seçen arkadaşımın aklındaki kişi ona neler söyleyecek? Evet, şöyle bir mum destemiz vardı. Çok da güzel yanıyor. Bir bakalım aklınızdaki kişi şu anda nasıl bir enerjide? Evet, bak arkadaşım, senin aklındaki kişi şu anda sana karşı çok yoğun bir kıskançlık enerjisinde. Evet, şu anda sosyal çevresi çok geniş. Yani etrafında kızlı erkekli bir topluluk olabilir. Demek ki arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi seven biri. Arkadaşlarıyla geçirdiği vakit ona iyi geliyor. Ama bir yandan da içten içe sana karşı bir kıskançlığı var. Yani hani arkadaşlarımla gezerim giderim şeklinde belki sana asilik yapıyor. Ama onlarla birlikteyken sürekli aklı sende. Acaba o da bir yere gitti mi? Acaba benim dışımda konuştuğu biri var mı şeklinde. Burada Seninle ilgili yoğun kaygıları olan, kıskançlık enerjisi içinde olan biri var. Ama dışarıya gösterdiği manzara böyle değil. İşte ben arkadaşlarımla eğleniyorum, istediğim gibi özgürce hareket ediyorum, takılıyorum diyen ama kalabalığın içinde kendini yalnız hisseden ve sürekli ne yaparsa yapsın seni hiçbir şekilde aklından çıkaramayan birisi var. Ve burada kişi anın enerjisinde 4-5 değişik fikir arasında gidiyor. Olasılıkları değerlendiriyor diyebilirim. Bu tabii ki işle ilgili olasılıklar olabilir. Birkaç iş önüne gelmiştir. Bunlar arasında seçim yapmaya çalışıyor olabilir. Ne bileyim, proje olabilir. Ev haliyle ilgili, ev hane durumları ile ilgili durumlar olabilir. Bunları çözüme ulaştırmaya çalışıyor olabilir. Ve tabii ki seninle ilgili durumlarda da böyle bu kişinin kafasında çeşitli alternatifler olduğunu söyleyebilirim. Yani sanki birisi olmazsa ötekini yapacakmış gibi, diğeri olmazsa bir başka fikri deneyecekmiş gibi ama hiçbir şekilde vazgeçmeye niyeti olmadığını, çünkü seni çok kıskandığını, seni çok beğendiğini ve senin başkalarıyla görüşüp görüşmediğini çok merak ettiğini söyler. Dışarıya çok özgür bir tablo çizse de içten içe bu kişinin sana bağımlılık çalıştırdığını söyleyebilirim. Ve şu anda tam da anın enerjisinde bu kişi kendi kalıplarını, kendi sınırlarını aşma niyetinde. Yani aşma niyetinde derken önceden denemediği bir şey varsa bunu denemek istiyor. Önceden çok merak edip yapamadığı, hayata geçiremediği bir aktivite varsa bunu denemek istiyor. Görmediği bir yer varsa oraya gitmek istiyor. Yani bu kişi birazcık konfor alanından çıkma niyetinde ve merak ettiği şeyleri hayata geçirme niyetinde. Çünkü neden? Bir şeylerde aklı kalmış bu kişinin. Yani yapamadığı, içine dert olduğu, tabii ki bu seninle ilgili de olabilir, kendi hayatıyla ilgili de olabilir. Bunlar içime dert olduğu, sürekli kafamda dönüp duruyor ve ben bunları hayata geçirmeliyim. Bunu yapmak için de biliyorum ki kendi alanımdan, kendi konforumdan ödün vermem gerekiyor ama ben şu anda bunu yapmalıyım diyen, aslında burada bir şeyleri deneyimlemeye çalışan, biraz da risk alıp deneyimlemeye çalışan bir insan var. Eğer çok kontrollü giden biri ise şu anda birazcık o kontrolünü aşma durumunda. Bakalım neler başıma gelecek. Biraz da kontrolsüz bir şekilde merakımın peşinden gideyim diyen bir aklınızdaki kişi var. Açıkçası onunla ilgili olasılıkları da şu anda gündeminde değerlendiriyor olabilir. Peki o halde bir bakalım başka bize neler söyleyecek aklınızdaki kişi. Evet, bakın yolculuk kartı çıktı zaten, görüyor musunuz? Bu kişi kendi konfor alanından çıkmak üzere demiştim. Demek ki bakın bir yolculuk olabilir kişinin gündeminde. Burada bir yer değiştirme, bir taşınma durumu da düşünebiliriz. Tabii ki sizden uzakta yaşıyorsa size doğru gelme durumu da olabilir arkadaşlar. Yani bugüne kadar Görüşmeyi ertelediyse, sizin bulunduğunuz yere, şehre gelmek için türlü bahaneler ürettiyse gelmemek için şu anda bunun için niyetli gibi. Yani diyor ki aklım kaldı. Bir şekilde benim yapmam gereken bir şey, vakti zamanı geçti diyor arkadaşlar. Peki bakalım. Şimdi bu kıskançlık mevzusu arkadaşlar kişinin gerçekten içini yiyip bitiriyor. Ben size söyleyeyim. Yani o kadar fazla o kişiyi endişelendiriyor ki kıskançlık. Yani diyor ki acaba hayatında başka biri mi var? Burada hep kötü düşünüyor. Yani bu kişi sizinle ilgili, durumuyla ilgili hep kötü şeylere kafayı takmış. Hatta geçmişte yaşadığınız olaylarla ilgili olarak da güzel şeylerden ziyade hep olumsuzları düşünüyor. Hep diyor ki niye öyle oldu, neden böyle oldu? Yani hep kayıplarının peşinden giden biri, çok fazla nostalji çalıştıran biri, bunu söyleyebilirim. Ve şu anda tam bir yol ayrımında seçim yapmak. Yani ya bu kıskançlığının peşinden gidip gerçek anlamda size bir adım atma niyetinde, kaldı ki anahtar kartı ve kupa ikilisiyle bunu yapacağını gösteriyor. Ya da geride durup duygularını bastırma durumunda. Ama ben burada merkeze verdiği kartlardan dolayı bu kişinin kıskançlık duygusuyla birlikte çok daha fazla harekete geçip size doğru adım atacağını söyleyebilirim. Çünkü sizi kaptırmamak adına. Hani diyordu ya hayatında biri var mı, biri olabilir mi? Sürekli bir kıskançlık ve şüphe çalıştırıyordu. İşte bundan dolayı arkadaşlar bu kişi sizinle aslında bir buluşma niyeti içinde. Bakın, bir şeylerin kapısını aralamak, bir şeylerin adımını atmak. Gördünüz mü? Anahtar var burada. Ve burada çok da güzel bir gül var kafesin içinde. Demek ki bu kişi size şunu söylüyor. Diyor ki aslında sende benim sahip olmak istediğim çok özel bir şey var. Çok özel bir duygu yakaladım seninle ve ben açıkçası burayı açmak istiyorum. Bu anahtar bende, biliyorum. O yüzden de işte tam da şu anda ne yapabilirimin peşine düştüm ve komşu olasılıkları değerlendiriyorum diyor arkadaşlar. Ve açıkçası sizin ruh eşi bağlantısı içinde olduğunuzu söylüyor. Kupa ikilisiyle birlikte benim ruhumu tamamlayan kişisin sen diyor. Ve burada bir buluşma isteği de var sizinle. Yani yüz yüze gelmek, bir şeyleri yüz yüze konuşmak, telafi etmek, bir takım itiraflarda bulunmak ve en önemlisi kitlenen noktaları çözüme ulaştırmak. Belli ki burada bazı noktalar arkadaşlar kilitlenmiş. Yani bir adım öteye geçememişsiniz belki de. O yüzden de kişi bunları deşifre etmek, açığa çıkarmak ve çözmek niyetinde olduğunu söylüyor. Çünkü diyor ki benim ruhumu tamamlayan kişi sensin. Yani ben istediğim kadar topluluk içinde olayım, arkadaşlarımla olayım. Yine de içimde bir boşluk hissi var ve senin dışında hiç kimse o boşluk hissini dolduramıyor diyen, ruhen birbirinize denk olduğunuzu söyleyen bir kişi var arkadaşlar.
Ve onun dışında şunu bilmenizi istiyor. Şu anda ne yapıyorsam seninle olan diyaloğumu ciddiyete götürmek için yapıyorum aslında. Ve ben şu an maddiyatımla ilgili çok uğraş veriyorum diyor. Şimdi bu kişi arkadaşlar ağır bir işte çalışıyor olabilir. Ya da maddiyatını ilerletmek adına ekstra bir iş yapıyor olabilir. Ama burada her durumda kişinin kariyeriyle ilgili, parasal durumuyla ilgili kendini geliştirebilmek için çok fazla efor sarf ettiğini söyleyebilirim. Bu da evi için ya da ciddi bir ilişki yaşamak adına arkadaşlar kısa vadeli düşünen biri değil anladığım kadarıyla, uzun vadeli düşünüyor. Kendisi için, evi için yatırımlar yapabilen bir insan. Bu yüzden de çok fazla çabaladığını ve yorulduğunu, bundan dolayı da çok fazla strese girip gerginleştiğini, gergin anlar yaşadığını söylüyor. Ve bunun dışında Tılsım Şövalyesi çıkmış arkadaşlar. Kesinlikle bu kişinin size karşı bir adımı olacak. Kuvvetle muhtemel, dediğim gibi bu kişi uzun süredir ertelediğiniz bir buluşma varsa bunu gerçekleştirecek. Sizin bulunduğunuz şehre ya da bulunduğunuz mekana doğru bir adım atma niyeti içinde ve burada da somut bir adımla karşılaşacaksınız. Kişiyi hiç olmadığı kadar ciddi, hiç olmadığı kadar kararlı bir tutum içerisinde görebilirsiniz. Burada size bir takım sözler verebilir, bir takım vaatlerde bulunabilir arkadaşlar. Çünkü sizin için çok daha fazla çalışmaya gönüllü bir aklınızdaki kişi var. Bakın çok daha fazla çaba, çok daha fazla emek ve bunun karşılığında da ben artık çok daha iyi bir düzen oturtmak istiyorum diyor. Açıkçası bu çıkan kartımızda da bir aile düzeni vardır. Kişi sizinle aile olma niyeti içinde arkadaşlar ya da sizi ailesiyle tanıştırabilir. Aile üyeleriyle bir tanışma durumu ortaya çıkabilir ve bunun dışında bu kartta bir de taşınma durumları vardır. Yani buradaki yolculuk kartıyla birleştirecek olursak belki de bu kişi arkadaşlar sizin bulunduğunuz şehre bir taşınma kararı almış olabilir. Dedim ya, artık kendi güvenli alanından çıkma niyetinde, bulunduğu ortam onu pek açmıyor gibi. Bundan dolayı da bir taşınma durumu, bir düzen değişikliği gündeme gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşım, senin dileğin, senin tuttuğun, seçtiğin daha doğrusu kartta da bunlar söyleniyordu. Şimdi ben gelmek istiyorum. Neye gelmek istiyorum? Bizim olumlama kartlarımıza gelmek istiyorum. Biliyorsunuz ki burada ya manevi mesajlar çıkıyor ya da olumlamalar çıkıyor. Bu olumlamaları tekrarlamanız çok önemli arkadaşlar. Bir bakalım bugün beni dinleyen arkadaşım için hangi cümleler çıkacak? Bir bakalım. Evet, bir olumlama çıktı arkadaşlar. Çok da güzel.
Dinç ve özelim. Enerjim yüksek, her an yaşam beni yeniliyor. Tüm enerjim ve frekansım beni bugün en iyi halimle tutmak için çalışıyor. Ben inandığım gibiyim, olmak istediğim kişiyim diyor. Çok güzel çıktı. Ben inandığım gibiyim, olmak istediğim kişiyim. Enerjim yüksek ve her an yaşam beni yeniliyor dedi. Bu olumlamayı gün içinde tekrarlayabilirsiniz arkadaşlar ya da her gün rutin bir şekilde tekrarlayabilirsiniz. Evet, aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Bize uyanları sevgiyle aldık, kabul ettik. Bize uymayanları yine sevgiyle evrene iade ettik arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiler.